Bir veteremiz var, bakalım.
Bagajı bir açtık, para dolu bir çanta. Annemdeki o huzuru hissettim. Kimin nasibiyse onundur dedi. Selamünaleyküm hocam. Sizi ailecek çok severek izliyoruz çocukluğumdan beri de artık ailemizden bir parçasınız. Size bir hikaye anlatmak istiyorum ve onun sonrasında birkaç sorum olacak. Ben 7 yaşındayken bir hafta hastanede yattım ve zor zamanlardı açıkçası. Bir haftanın sonunda babam yanımıza geldi. İşte hastaneden çıktık. Ben işte çocuğum daha acıktım diye tutturdum. Hemen işte sana döner ayran ısmarlayayım falan dedi böyle işte. Neyse biz yemeğimizi yedik, annem de yedi. Babam yemedi. Oradan çıkarken babam dedi ki işte ay yediğin dönerler sende şişkinlik yaptı, hadi biraz yürüyelim. Yürümeye başladık biz ama işte ben belli bir noktadan sonra artık mızırdanmaya başlandım. Yani işte yoruldum baba, ne zaman taksiye bineceğiz baba falan diye söylenmeye başlandım. Taksiye binmek zorundaydık çünkü toplu taşımaya binemiyordum, enfeksiyon riskim vardı. Babam cebindeki son parayı taksi için ayırmış ama onu ne yazık ki dönere vermiş ve biz bunu bilmiyorduk. Bayağı bir yürüdükten sonra artık gerçekten çok yorulduk ve o sırada bir taksi durdu önümüzde. Babam binmeyeceğiz amca, sağ ol, devam et dedi. Sonra amca şey dedi, sen dedi Cemal'in oğlu Mehmet değil misin? Babam da evet öyle deyince aynı yöne gidiyoruz, ben seni tanıyorum, gelin binin dedi. İşte babam böyle bir iki bir şey söyledi etti hani işte tanıdık şey falan diye. Sadece gülümseyerek cevap verdi. Hani hiç böyle bir cümle falan bir şey kurmadı. Amca da böyle 60-65 yaşlarında böyle bembeyaz sakallı, saçlı falan öyle birisi yani. Hepimiz böyle bir rahatlık hissettik sanki. Böyle hani göğsüm böyle bir rahatladı, böyle bir derin nefes almaya başladım. Annemdeki o huzuru hissettim. Neyse geleceğim, yani eve ulaştık. Bagajı bir açtık, para dolu bir çanta. Babam hemen işte taksiye gidip işte şey dedi, para dolu çanta var dedi. Amca da kimin nasibiyse onundur dedi. Biz böyle çok anlamadık, şey yapmadık ve çantayı orada bıraktık. Kendi çantalarımızı alıp bagajı falan kapattık. Babam tekrar amcanın yanına gitti. Hani buraya kadar bizi getirdin, para da almadın. Hani gel bari bir çay ısmarlayalım, evimizde misafir ol dedi. Amca da bize yok hastaneden dönen başka insanlar da vardır, onların yanına gideyim dedi. Ama bizi hastanenin oradan almadı. Bizim nereden geldiğimizi bilmiyordu. Bu da bizi biraz şaşırttı açıkçası. Sonra işte evimize geçtik. Ertesi gün amcam geldi bize. Dedemden bize arazi kalmış ve amcamla babamın imza atıp Satışı yapmaları gerekiyor ve bizi çok kurtaran, <laughs> çok rahatlatan, ferahlatan bir meblağ. Ve çok kısa zamanda da bu işlemler gerçekleşti, satış yapıldı. Bu şekilde atlatmış olduk yani bu sıkıntılı dönemlerimizi. Hocam ailecek kafamıza takılan, merak ettiğimiz şeyler var aslında. Bu taksideki işte bembeyaz saçlı amca Hızır Aleyhisselam olabilir mi?
Evet, tabii çok dikkat çekici, manidar, yani hikmetli bir hadise, ilginç bir hadise. Birincisi beyefendinin, yani kızımızın babasının gösterdiği babalık şefkati. Cebindeki son parayı dönere vermiş kızı için. Kızı yemek yesin diye. Ve baba niye yemiyorsun dediğinde de midem işte rahat değil. Yani para yetmediği için bunu söylüyor. Kızını kendine tercih ediyor. Kızını yediriyor. Bu babalar böyledir zaten. Babalar hissettirmeden yaparlar bunu. Anneler <laughs> hissederek yaparlar. Hissettirerek yaparlar daha doğrusu. Evet. Efendim yürüyorlar. Tabii dolmuşa binemiyor çünkü para yok. Muhtemel mahcup da olmak istemiyor dolmuşça beni parasız götür demek suretiyle. Bir araba yaklaşıyor. Ben beyaz saçlı, beyaz sakallı. Allah birini gönderir. Bu Hızır da olur. Bu bir melek de olabilir. Bu Allah'ın yarattığı bir şey de olabilir. Bir vatandaş da olabilir bu. Özellikle Allah ona bir hayır murad etmişse onu oraya yönlendirir. Oraya gelir. Geldiğinin farkında değildir. Şu adamı al der, içinde doğurtur. Onu alır. Ama tabii <clears throat> önemli olan burada kızı ve aileyi tanıyor. Kız ve aile adamı tanımıyorlar. Halbuki mahallede insanlar birbirini tanırlar tabii ki. Bunlar tabii işin garip olan bölümleri. Para dolu çanta muhtemel şuydu. Muhtemel diyor. Muhtemel Allah bilir. Elbette ki paraya tenezzül etmediği için bu beyefendi nasibi bir arsayla geliyor. Bir miras işiyle geliyor ve böylece ihtiyaçlarını gideriyor. Yani işin özeti ne? İyi niyetli olduğunuzda, temiz olduğunuzda, gönlü zengin olduğunuzda, harama el uzatmadığınızda Allah helalinden aynı şeyin daha güzelini verir size. Yeter ki harama el uzatmayın, harama dokunmayın. Sizin olmayan şeyi almayın. Eğer kişi kendinin olmadığı şeyi alırsa Allah katında günahkar olur ve sorumlu olur bundan dolayı da. Kişi buna dikkat etmesi gerekir. Kızımızın geçirdiği hadise hakikaten ibretamiz bir hadise, ders verici bir hadise.
Ona saygılarımı iletiyorum. Ailesine saygılarımı iletiyorum. Babasına da saygılarımı iletiyorum. Allah kimseyi kimseye muhtaç efendim etmesin. Bir soru daha alalım. Bir sorusu daha vardır muhtemel.
Hocam, babamın almadığı bu para bizim ya da babamın bir imtihanı mıydı? Alsaydık maddi durumumuz daha mı kötü olurdu? Bu para bizim işimize yaramaz mıydı? Daha çok zorluk çeker miydik?
Evet, soru güzel. Aslında ben kısmen örtülü olarak bu soruyu bilmeden cevaplandırmış idim aslında. Evet, bu bir muhtemel bir imtihan, Allah bilir ama belki o sizi alan taksici kişi o paranın varlığını biliyordu. Sizi denemiş oldu. Siz imtihanı kazandınız. Belki başkası o parayı kapıp götüreceği için imtihanı kaybedecek. Bırakın o para, böyle bir parayı reddetmeyi. Gidiyor adam markete yaklaşıyor. Marketçinin gözü başka yerdeyken süpürgeyi alıp kaçıyor. Yani insan, bu da insan, bu da insan. Bu da 9 ay anne karnında kaldı, bu da kaldı. Bu da insanoğlu, bu da insanoğlu. İnsanoğluna, insanoğluna fark var. Bir kuruşa tenezzül etmeyen insan var. İnsan haram olan bir kuruşa tenezzül etmez. Eğer tenezzül ederse Allah onu birçok kuruşa muhtaç eder. Yani Allah bir insana çok verebilir ama helalinden versin. Haramından Rabbim hiçbirinize, ben öyle dua ediyorum, siz de amin deyiniz. Allah hiçbirimize haramdan bir şey vermesin. Helalinden veriyorsa ne versin. İnsanlara yardım edebilme şuurunu da nasip eylesin. İşte bakın helale, harama el uzatmadı o beyefendi, kızımızın babası. Allah helalinden parayı evine gönderdi. Belki o ihtiyar gidecek, başka biri alacak onu. Başka biri parayı, çantayı görünce belki söz etmeden alacak. O para ona belki hastane parası olacak. Yani problem yaşayacak, hastane parası olacak derken <laughs> hayır için hastaneye harcayacak demiyorum. Yani sıkıntı yaşayacak, o sıkıntıya o parayı harcayacak. Çünkü meşhur bir laftır, ağlayanın malı gülene yar olmaz demişler eskiler. Ağlayanın malı hakikaten, hele bir de istemeyerek vermişse, zulmen alınmışsa elbette ki o sahibine bir sıkıntı olarak dönecektir. Bu nedenle de bu imtihandı ve o imtihandan inşallah aile başarılı çıkmıştır. Allah bütün hastalarımıza, herkese şifa nasip eylesin. Bütün dertlere deva nasip eylesin. Bütün borçlulara eda nasip etsin diyorum.